Dönüyoruz. E, T A V Havalimanları C E O'su Serkan Kaptan konuğumuz. Hemen dönmek istiyorum kendisine. Serkan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Böyle zorlu, karlı bir günde stüdyo yerine uzaktan bağlantı ile birlikteyiz ama içten şekilde hoş geldiniz demek istiyorum.
Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk Burcu Hanım. Kusura bakmayın, yanınızda olamadım. Ee, saat dörtte yatırımcılarla bir e, internet üstünden sunumumuz ve paylaşımımız olacak.
Estağfurullah.
Trafik riskini alamadım İstanbul'daki hava koşulları gereği. E, bu şekilde birlikte olabiliyoruz.
Estağfurullah efendim. Şimdi tabii iki bin yirmi dörtteki e, bir kere finansal sonuçları ve iki bin yirmi beş beklentilerinizi sizin vizyonunuz ve liderliğinizle birlikte e, değerli izleyicilerimiz de merak ediyor. Bu sebeple de ben hemen başlamak istiyorum. iki bin yirmi dört yılı finansal sonuçlarını dün takip ettik ama sizden tabii ki dinlemek istiyorum. Özellikle nasıl bir yıldı iki bin yirmi dört sizin için, yatırım yılıydı desek e, doğru olacaktır sanıyorum. Bir sürü yeniliği, gelişmeyi de takip ettik ama detaylar sizde.
Teşekkür ederim. iki bin yirmi dört e, finansal olarak bizim için çok başarılı geçti. E, Borsa İstanbul'da da en yüksek performans gösteren hisse olduk. E, yüzde yüz elli beş artışla e, en çok kazandıran hisse olduk, öyle söyleyeyim. iki bin yirmi dört yılında bizim e, toplam ciromuz bir milyar altı yüz altmış milyon euroya ulaştı. Bunun için de dört yüz seksen dokuz milyon euro e, FAVÖK yarattık. Yolcu sayımız da gene daha önceki öngörülerimiz aralığında yüz yedi milyona yaklaştı. E, bu e, dış hat yolcu büyümemiz yüzde on üçtü biliyorsunuz, bizim işimizde dış hat yolcunun e, farklı bir katma değeri var. yüzde on üç dış hat yolcu, e, toplamda da yüzde on bir yolcu büyümesi yaşadık. Bu Avrupa, dünya veya e, Türkiye ortalamalarının üstünde e, bir rakam. Bu bakımdan çok iyi oldu. iki bin yirmi dört yılı aynı zamanda bizim yatırım planımızın artık e, son yılı gibiydi, öyle söyleyebilirim. Daha önce üç A diye bahsettiğimiz Almaty, Antalya ve Ankara Havalimanı yatırımlarının son düzlüğü. Geçtiğimiz yıl Almaty Havalimanı yatırımımızı tamamladık. Yaklaşık iki yüz elli milyon, iki yüz elli yedi milyon euro bir yatırım yaptık Almaty'de. Yeni terminal hizmete girdi. Bu yıl onun finansal etkilerini göreceğiz. Ee, Antalya Havalimanı inşallah Nisan'ın e, birinci, ikinci haftası hizmete girecek yeni terminaller. Hem yeni dış hatlar terminali hem yeni iç hatlar terminali. Orada da sekiz yüz elli milyon euro gibi bir yatırımda bulunduk. Ee, önümüzdeki bir ay içinde tamamlanacak her şeyle işletmeye hazır hale gelecek. Ankara Havalimanı'nda da gene e, yaklaşık iki yüz on milyon euro gibi bir yatırımımız oldu. Burası da e, beklentimiz e, Nisan gibi e, tüm yatırımın bitmesi. Tabii bu üç yıllık bir yatırım programıydı bizim için. E, T A V'ın geleceği dediğimiz e, önümüzdeki yirmi beş yılı hazırlayan önemli üç yatırım. E, toplamda bizim Türkiye'de devlet hava meydanlarına verdiğimiz peşin kiralarla beraber yaklaşık iki buçuk milyar euro, iki buçuk milyar euronun üstünde bir rakamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
E, büyük bir yatırım programıydı. Sonuna geldik. İnşallah bu sene Mart, Nisan gibi bitiriyor. Meyvelerini toplamaya başlayacağız.
Peki, dilerim öyle olur. Tabii bir taraftan da şu anda sıcak gündem Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili temasların da yoğun şekilde sürdüğünü görüyoruz. Bu tarafla ilgili olumlu haber başlıklarının özellikle e, sizin üzerinizdeki, T A V üzerindeki etkisini merak ediyorum.
Bizde çok olumlu etkisi olur. Henüz gerçekleşmediği için çok yorum yapamadık. Yani biz projeksiyonumuzu, beklentilerimizi mevcut düzende tuttuk açıkçası. Antalya özelinde konuşursam biz yaklaşık yüzde kırk Rus yolcuyu kaybetmiştik geçtiğimiz yıllarda bu savaş süresince. E, tabii bu yüzde kırkı biz Alman, İngiliz ve e, gene Polonya gibi veya Orta Doğu'dan gelen yolcuyla kapadık. Fakat e, savaşın bitmesiyle ve e, muhtemel e, risklerin kalkması, aynı şekilde ambargoların kalkmasıyla Rusya'dan şu anda yasaklı olan havayollarının tekrar Türkiye'ye, Antalya'ya veya bizim bulunduğumuz havalimanlarına başlaması durumunda ekstra bir artış yaşayacağız. Biz bunu e, mevcut projeksiyonlarımıza dahil etmedik. Beklentilerimizin üstü olur. E, gelişmeler güzel, takip ediyoruz biz de. E, umarım bir iki ay içinde e, bu çözüme kavuşur. Böylelikle yaz sezonunu kaçırmayız.
Evet. Tabii bir taraftan da sizin e, ihale sürecinde de olduğunuzu da başka yatırımları da gözünüzü diktiğinizi biliyoruz. Özellikle Karadağ, Kuveyt ve diğer projeler de gündemde. Buradaki ihalelerden sonuçlar bekliyor musunuz? Yeni böyle bir Almatı doğabilir mi buralardan?
E, Almatı evet, e, yeni süperstarımız öyle diyelim. E, Orta Asya'nın merkezi. Çok da olumlu gidiyor. Geçtiğimiz sene ciddi bir büyüme yaşandı. Bu sene de e, büyüme bekliyoruz. E, benzer şekilde e, geçtiğimiz birkaç yıl takip ettiğimiz projeler var. Covid sebebiyle e, durmuş projeler var. Bunlardan biri Karadağ. Dediğiniz gibi iki havalimanı orada. Podgorica ve Tivat havalimanları. Başkent ve sahil e, havalimanı. Bunların ihale tarihi dört Nisan olarak belirlendi. Bir uzatma gelmezse dört Nisan'da e, teklifimizi vereceğiz. Üç e, firmayız teklif verecek olan, e, ön yeterliği almış ve teklif aşamasında olan. E, çok önem verdiğimiz bir proje. Yıllardır çalışıyoruz. iki bin on dokuz yılında başladık. Covid'le çok ciddi bir e, aksama oldu, bekleme oldu. İhtiyaç da var ülkede. E, umarım e, bir erteleme olmaz. Nisan'da bunun teklifini veririz. İddialıyız e, Karadağ konusunda. Kuveyt'te de gene uzun süren bir proje var. Orada malumunuz e, yeni büyük bir terminal yapılıyor. Gene bir Türk firması yapıyor. İnşaatın bitimiyle beraber o terminalin işletme ihalesi bu. üç yıllık bir geçiş dönemi, üstüne yedi yıllık bir işletme dönemi şeklinde. Burada da gene seçilmiş üç firmadan biriyiz. Teklifimizi verdik. Geçtiğimiz Temmuz'da verdik. Fakat idarenin değerlendirme süreci çok uzadı.
Hı hı.
Teknik değerlendirmeyi tamamladılar. Burada iyi bir skorumuz var. Devamında finansal e, dosyaların açılıp nihayete kavuşturulmasını bekliyoruz. E, Umarım önümüzdeki bir ay içinde buradan da bir şey duyarız. Kuveyt de çok önemli çünkü Orta Doğu'da önemli bir dış hat yolcu kapasitesine ve mevcutta ciddi bir e, yurt e, dış hat yolcusuna sahip bir havalimanı. Bizim için de kıymetli. Biliyorsunuz Medine Havalimanı'ndayız. Medine de önemli bir havalimanı tabii. Ee, özel bir konumu olan hem umre hem hac e, vazifesini yerine getirmek isteyenlerin gittiği özellikle dini e, seyahatin çok yoğun olduğu bir havalimanı.
Kesinlikle.
Onunla beraber Kuveyt olursa harika olur.
Evet, e, Serkan Bey, siz de az önce ifade ettiniz, uzunca bir süredir bir yatırım dönemi içerisindeydiniz. Almatı, Ankara, Antalya, Medine az önce de bahsetmiş olduğunuz gibi. Buradaki yatırımların meyvelerini ne zaman toplamaya başlarsınız? Ben özellikle bir de Almatı'nın iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz arası CAPEX'inin yüz elli üç yüz milyon euro olarak öngörüldüğünü e, söylemiştiniz. Buradaki güncelleme de Nisan iki bin yirmi beş yılında sanıyorum tekrar yenilenecek. E, buradaki yatırımın şirketteki gelecekteki gelir ve karlılığına olan etkisini de özellikle bu CAPEX'le birlikte değerlendirmenizi rica ederim.
E, tabii ki öncelikle neden bunu yapıyoruz onu anlatayım.
Hı hı.
Az önce bahsettiğim gibi yaklaşık iki yüz elli yedi milyon euro biz halihazırda Almatya'ya yatırım yaptık. Bu sadece bir yeni dış hatlar terminali değil, yeni park sahaları, e, e, V I P binası, C I P binası ve diğer otopark alanları gibi çeşitli yatırımlardı. Buna acil ihtiyaç vardı. Çünkü iki bin on dokuz yılında biz e, bu havalimanına baktığımızda yaklaşık altı buçuk milyon yolcusu vardı. Bu sene on iki milyona yaklaştı iki bin yirmi dörtte yılı kapayışımız. Dolayısıyla ikiye katladı Covid döneminde bile. Öncelikle acil olan e, sistemleri yerine getirip çözmeye çalıştık. Ama büyümenin kuvvetli olduğunu ve devam edeceğini görüyoruz. Bu sebeple şimdi de daha ziyade hava tarafı dediğimiz altyapı yatırımlarımız olacak. Pistin tekrar yenilenmesi, taksi yolunun yapılması, ilave uçak park sahaları, kargo sahası, yer hizmetleri e, ürünlerinin konulacağı yerler gibi ağırlıklı altyapının yapılacağı e, bir yatırım programı. yüz elli üç yüz milyon aralığı dememizin sebebi de şu anda bir master plan çalışması içindeyiz. E, uluslararası bir firmayla çalışıp e, havalimanının önümüzdeki otuz yılda neye dönüşeceğini çalışıyoruz. Bunu tabii e, valilikle, Ulaştırma Bakanlığı'yla, Kazakistan Ulaştırma Bakanlığı'yla çalışıp bir mutabakat arıyoruz. E, bu yatırımla beraber gelecek e, tarifelerdeki düzenlemeler e, önümüzü görmemiz için çok önemli. Bu görüşmeleri sürdürüyoruz. Hedefimiz Nisan, Mayıs gibi bunları nihayetlendirmek ve gene yatırımcımızı da nihai yatırım tutarı hakkında bilgilendirip e, dönüşünün nasıl olacağını e, izah etmek olacak. Almatya'ya inanıyoruz çünkü çok hızlı büyüyor. Kuvvetli bir e, Baz etmiş havalimanı var, e, hava yolu var. Air Astana ve onun e, yan şirketleri var. E, Kazakistan, Gürcistan gibi gene bizim yurt dışındaki lokomotifimiz, hızlı büyüyecek bir e, havalimanı, Almaty Havalimanı. Bu sebeple bu yatırım planını e, yirmi beş yirmi sekiz arası dedik. Hatta yirmi beş otuz arası diye de güncellemeyi düşünüyoruz. Daha yayarak yatırımı, e, tutarları değiştirmek yerine yayarak e, düşünüyoruz. Bunları da e, hedefimiz Nisan ayındaki yönetim kurulumuzda sunup sonrasında da açıklamak.
Peki biraz da yabancı yatırımcı ilgisi açısından konuşalım mı? Şu anda ilgi ne durumda? E, yabancı yatırımcı şu anda Türk borsasına ilgisinin sınırlı olduğunu görüyoruz ama T A V için acaba aynı şey geçerli mi?
E, TAV'da farklı diyebilirim.
Hı hı.
E, yani kendi hissemizi biliyorum ben. Bizde e, geçtiğimiz yıllarda yabancı yatırımcı payı yüzde kırklara düşmüştü. Geçmişte çok daha yüksekti, seksenlerdeydi. E, bu sene e, iki bin yirmi dört yılında, yani geçtiğimiz sene yüzde altmışları gördük gene. Yabancı yatırımcı payı yüzde altmış altmış beş aralığında. Bu da sevindirici. Biz yabancı yatırımcıyı istiyoruz çünkü uzun dönem düşünen yatırımcıyı istiyoruz. Bizim yatırımlarımız malum, e, yatırım süreleri iki üç yılı buluyor. E, işletmeler de genelde yirmi yirmi beş yıllık imtiyazlar. Bu sebeple biz de hızlı, hızlı bir e, kazanç yerine sabırlı, e, uzun dönem yatırımcıların e, daha e, iyi sonuç aldığını gördük. E, yabancı yatırımcı Türkiye'deki ve bizim bulunduğumuz gelişen coğrafyadaki altyapı yatırımlarına da çok inanıyor. E, malumunuz e, Türkiye'de beş havalimanındayız ama e, ayrıca gene on havalimanı var yurt dışında. Bunların hepsi de gelişen pazarlar. Büyüme oranları Avrupa veya dünya ortalamalarının çok daha üstünde. Genelde iki haneli büyümeler yakalayan, yakalayan havalimanları. Bu sebeple altyapıya yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için güzel bir adres oluyoruz. Sabırlı yatırımcı için güzel bir adres oluyoruz. Ee, sanırım bu sebepten yüzde altmışların üstüne çıktık yabancı yatırımcı oranında iki bin yirmi dört yılında.
Hı hı. Peki yine yatırımcının bakış açısından gidelim. Şimdi yüksek yatırım döneminde temettü ödemesi yapmayacağınızı belirtmiştiniz. E, buradan hareketle eğer yatırım döneminin sonuna doğru eğer yaklaşıyorsak bu temettü politikasında bir değişiklik olma ihtimali de olabilir mi bundan sonra?
Ee, şöyle Burcu Hanım, bizim temettü politikamız aslında yüzde elli e, e, tutarı yatırımlar için saklayıp yüzde elliyi yatırımcımıza dağıtıyoruz.
Hı hı.
Ancak sizin de bahsettiğiniz gibi geçtiğimiz üç yılda e, kuvvetli bir yatırım dönemi olduğu için az önce bahsettiğim gibi peşin kiralarla iki buçuk milyar euro üstü e, ödeme yaptık. Hem yatırımları hem kira olarak. E, geçtiğimiz yıllarda e, yatırımcımıza kar payı veremedik. E, bu son dün yaptığımız yönetim kurulunda da gene Nisan ayında e, genel kurula e, tavsiye olarak sunulmak üzere iki bin yirmi dört yılına ait e, e, bir e, temettü e, verilmemesini önerdik. Ama önümüzdeki yıllarda tabii yatırımlar tamamlanmış olacak. Artık Antalya, Ankara e, daha e, büyük e, paralar yaratmaya başlayacak. Ankara'da da ikinci dönemimiz başlıyor aslında Mayıs ayı ile beraber. Gelir dengemiz de değişiyor. Gelirlerimiz artıyor, tarifeler değişiyor. E, daha önce gördüğümüzün ötesine çıkacak bir e, gelir yaratacak Ankara. E, sanırım e, bu sene son olacak, öyle diyeyim.
Evet. <laughs>
E, ama e, genel kurula e, önereceğimiz iki bin yirmi dört yılı için bir temettü dağıtımı yapılmaması.
Peki biraz da iki bin yirmi beşi konuşalım mı? Şimdi iki bin yirmi beşten özellikle dün tabii sunumda da paylaşmıştınız. Ben beklentilerinizi sormak istiyorum. Hem FAVÖK büyümesi hem yolcu trafiği anlamında e, ne, nasıl bir sene beklemeliyiz TAV'dan?
E, iki bin yirmi beş için gelir hedefi e, ve beklenti olarak bir milyar yedi yüz elli milyon euro ile bir milyar sekiz yüz elli milyon euro aralığını e, sunduk. E, FAVÖK için de beş yüz yirmi milyon euro ile beş yüz doksan milyon euro aralığı söylüyoruz. Burada e, bizim için önemli bir hedef e, iki bin on dokuz iki bin on sekiz yılında e, Atatürk Havalimanı'nı işlettiğimiz dönemde e, portföydeki en büyük asetti. O dönem beş yüz yetmiş üç milyon euro bir EBITDA e, yapmıştık iki bin on sekizde. Bu hedefi yakalamayı ya da yaklaşmayı hedefliyoruz. Bu sebeple e, önümüzdeki bu yıl iki bin yirmi beş yılı için beş yüz yirmi ve beş yüz doksan milyon euro aralığında bir FAVÖK üreteceğimizi düşünüyoruz. Trafik olarak e, büyüme devam edecek. Trafikte hedefimiz yüz on yüz yirmi milyon yolcu aralığı. E, yüz altı buçuk milyon yaptık iki bin yirmi dörtte. Buralarda da gene e, bu hedefleri tutturacağımıza inanıyoruz. Kıymetli dediğim dış hat yolcumuzun da yetmiş beş seksen üç milyon aralığında olacağını öngörüyoruz. E, kuvvetli büyümeyi bu yıl bekliyoruz. E, aksi bir durum olmadığı sürece, yani yeni bir pandemi veya e, jeopolitik bir pro- problemle karşılaşmadığımız sürece Türkiye ve diğer havalimanlarımıza kuvvetli talebin olduğunu görüyoruz. Tarifeler yayınlanmaya başladı havayolları tarafından. Bu sebeple bu e, duyurduğumuz öngörünün e, arkasında olacağız.
Efendim şimdi bilançoda güçlü ciro artışına rağmen bir taraftan da maliyetlerin de art, aslında arttığını ve operasyonel giderlerin burada önemli bir başlık oluşturduğunu da görüyoruz. Şimdi iki bin yirmi beş yılı için maliyet kontrolü anlamında atılacak adımlar neler olabilir? Bu anlamda enerji maliyetlerini düşürecek çalışmalar da var mıdır? Bu da ayrıca bir başlık olarak konuşulabilir mi?
E, tabii maliyetlerle hepimiz çok boğuştuk Türkiye'de.
Hı hı.
Çünkü Euro'nun beklendiği kadar veya doların beklendiği kadar değerlenmemesi karşılığında aşırı değerli Türk lirası bizim e, personel giderlerimizde özellikle e, beklenmedik artışlara sebep oldu. Yaklaşık yüzde kırkı bizim giderlerimizin personel. E, tabii ki personel de bütün işletmelerimizi e, yükleyen, yüklenen ve bu e, sonuçları yaratan olduğu için buradan bir kesintimiz olamıyor. Ancak e, marjlarımızda zorlanıyorduk. Büyüme e, çok olumlu yönde etkiledi. Tabii trafik büyüdüğü için e, biz bu e, enflasyon sebebiyle olan giderimizi, e, bu, bu riskimizi azalttık ve bugünlere gelebildik. E, bu sene gene bizim uyguladığımız bir programımız var. E, maliyetleri kontrol altında tutmak, özellikle de bahsettiğiniz gibi e, enerjideki olan maliyetlerle ilgili bir pilot program geçtiğimiz yıl başlattık. Türkiye'deki üç havalimanımızda, İzmir'de, Ankara'da ve Bodrum'da e, güneş enerjisinden faydalanacak enerji, mini enerji santralleri kurduk. Yaklaşık on altı, on altı megawattın üstünde bir e, enerji üretimimiz olacak Bodrum, İzmir ve Ankara'da. on altı megawatt da bizim bu üç havalimanında tükettiğimiz enerjinin yüzde otuzuna denk geliyor. Pilot proje yüzde otuzla başlıyoruz. Bunu mutlaka arttıracağız. Yeni yaptığımız Antalya Havalimanı'nın dış hatlar terminalinde de çatı aynı şekilde e, solar panellerle kaplandı. Orada da yaklaşık beş megawattlık bir üretim olacak. beş megawatt Antalya için küçük bir e, üretim. Çünkü tüketimi çok daha fazla. Ama bahsettiğim gibi pilot projelerde verimliliğini ölçüp ilave yatırımlarla e, gene bu e, güneş enerjisinden faydalanmayı düşünüyoruz. Hem bu sürdürülebilirlik manasında hem de maliyetlerimizi azaltmak, enerji, kendi enerjimizi bulunduğumuz coğrafyalarda e, sağlayabilmek amacıyla başlattığımız bir program.
Bir de net borç ve FAVÖK rasyosu hedefinizi sormak istiyorum. Sunumda dikkatimi çeken taraflardan bir tanesiydi.
Evet.
E, iki bin yirmi dört sonunda üç nokta elli iki seviyesinde gerçekleşmişti. Bunu iki buçuk üç aralığına çekmeyi planlıyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda düşürmek için izleyeceğiniz stratejiler neler olabilir?
Ee, mevcut projelerimizde refinansmanlarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Borçlanma maliyetlerimizi düşürüyoruz. Yılbaşından önce Ankara için e, bunu tamamladık. E, Antalya için de önümüzdeki günlerde inşallah e, bir e, çalışmamız var. Refinansmanla e, finansman maliyetimizi düşüreceğiz. E, kredilerimizi ödüyoruz. Borçlarımız azalıyor. E, e, dediğimiz gibi bizim burada beklentimiz bu yıl iki buçuk üç çarpan aralığını yakalamak. Bunda olacağına inanıyoruz. Geçtiğimiz yıllarda bu genelde e, üç buçuk çarpan civarındaydı. E, yatırımlar bitti, geri ödemeler başladı. E, faizlerde de optimizasyona gidiyoruz. Bizim yatırım dönemimiz maalesef faizin yüksek olduğu, para erişiminin zor olduğu bir dönemdeydi. Gene de başarıyla bütün finansmanları tamamladık. Şimdi bu finansman maliyetlerini azaltma dönemi. Ee, Ankara ilk adımıydı. Başarılı bir şekilde sonuçlandı. İnşallah çok yakın zamanda Antalya ile ilgili de bunu duyacaksınız.
Ee, Serkan Bey, bir de satış tarafında bir miktar dalgalanma var. Özellikle son çeyrekte. Bu dalgalanmayı nasıl yorumlamak lazım? Acaba jeopolitik belirsizlikler burada bir etken olmuş olabilir mi?
Ee, olabilir. Yani Borsa İstanbul'un genelinde bir dalgalanma var, bir düşüş var. Bizim havacılık hisseleri e, biraz trendi takip ediyor. Yani hava yolu hisseleri ve havalimanı hissesi olarak biz bazen paralel gidiyoruz. E, beklenti gerçekleşiyor. E, kısa dönem yatırımcılar e, satış tercih ediyor. E, jeopolitik riskler olarak e, İsrail ve bu Gaza'da olan konu ya da Lübnan'a sıçramış olan konunun e, bitmiş olması ya da biteceği beklentisi çok önemli. Çünkü İsrail'den de çok önemli yolcumuz var. Sadece Antalya'ya değil, diğer Türk havalimanlarına ve yurt dışındaki Gürcistan e, ve Hırvatistan gibi havalimanlarımızda İsrail yolcumuz var. Bu önemli. E, asıl önemli olan tabii e, Rusya'nın e, Ukrayna ile olan e, sorunun çözülmesi, bu e, savaşın bitmesi olacak. E, benim tahminim, e, biz bekleneni verdik. E, kısa vadeli yatırımcılarımızın satışları var. Borsanın genelinde satış var. Ama kısa dönemde bunun e, terse döneceğini düşünüyorum.
Serkan Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli vaktinizi ayırdınız. Sorularımı da içtenlikle ve açıklıkla yanıtladınız, netlikle. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Çok sağ olun. T A V Havalimanları C E O'su Serkan Kaptan'ı ağırladık efendim ve böylelikle de piyasa hattının sonuna gelmiş olduk. Yayın